Herkese merhabalar. BİM Market'in aklı ürün kataloğunu birlikte inceleyelim. Harika ürünler var. Hemen incelememize başlayalım. İlk olarak 14 parça oluşan şık görünüşlere sahip çeyiz setiyle başlayacağız. Setin fiyatı 90 TL. 42 santim boyutundaki fırın tepsisinin fiyatı ise 20 TL. 6 parça oluşan çiçek desenli servis tabağı setinin fiyatı ise 30 TL. Lava markasına ait 30 santim çapındaki yuvarlak şeklindeki ızgara tavanın fiyatı 120 TL. Farklı desen seçenekleriyle altılı set halindeki su bardağı setinin fiyatı 25 TL. 35 santim boyutundaki alüminyum baklava ve börek tepsisinin fiyatı 20 TL. Emsan marka 24 santim boyutundaki pilav tenceresinin fiyatı 112 TL. 10 parça oluşan bambu mutfak setinin fiyatı 22 TL. Emsan markasına ait kırmızı renkteki 7 parça oluşan baharat setinin fiyatı 70 TL. 28 santim boyutundaki granit wok tavanın fiyatı 45 TL. Korkmaz markasına ait 26 santim boyutundaki tavanın fiyatı 50 TL. Gelmesi çok fazla istenen ürünlerden biri olan Kütahya Porselen'den 24 parça oluşan yemek takımının fiyatı 250 TL. Paslanmaz özelliğine sahip 26 santim boyutundaki makarna süzgecinin fiyatı 17 TL. İkili set halindeki porselen tuzluk ve baharat setinin fiyatı 13 TL. Korkmaz markasına ait 14 santim boyutundaki sütlüğün fiyatı 20 TL. 12 litrelik bir iç hacmine sahip olan metal bölmeli deterjan kutusunun fiyatı 40 TL. Çok pratik ürünlerden biri olan patates dilimleyicinin fiyatı 26 TL. Üçlü set halindeki bambu kapaklı cam kavanozların fiyatları 15 TL. Farklı desen seçenekleri desenli kapı önü paspasların her birinin fiyatı 15 TL. Beyaz renkteki orkide desenli ocak koruyucunun fiyatı 13 TL. 7 parça oluşan tencere setinin fiyatı 190 TL. Tavuk dekoratifli yumurtalığın fiyatı 50 TL. 30 santim boyutundaki baton dilimli kek kalıbının fiyatı 25 TL. Gerçekten harika ürünler var. Tüm ürünleri görmenizi tavsiye ediyoruz. Paşabahçe markasına şık görünüşe sahip ayaklı servis tabağının fiyatı 15 TL. Bambu kapaklı ve kaşıklı cam baharat saklama kabının fiyatı 20 TL. Emsan markasına ait 24 santim boyutundaki döküm kek kalıbının fiyatı 30 TL. Kavanoz görünümlü saklama poşetlerinin fiyatları 20 TL. Deterjan hazneli süngerliğin fiyatı 6 TL. 5 parça oluşan yağlık sirkelik ve tuzluk takımının fiyatı 25 TL. Altılı set halindeki bal ve reçel kaselerinin fiyatları 10 TL.
Arzo markasına ait 2 yıl firma garantisiyle ızgara ve tost makinesinin fiyatı 290 TL. 5 kilograma kadar kaldırma kapasitesine sahip mutfak terazisinin fiyatı 25 TL. 30 santim boyutundaki granit krep tavasının fiyatı ise 30 TL. Sizlerden ricamız lütfen videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şık bir görünüşe sahip kapaklı ekmek kutusunun fiyatı 40 TL. Emsan Troy'dan emaye katlı kurabiyeliğin fiyatı 35 TL. 28 santim boyutundaki Taç markasına ait döküm kare şeklindeki tencerenin fiyatı 150 TL. İki bölmeye sahip olan çerezliklerin fiyatları 10 TL. Oldukça şık bir görünüşe sahip olan deniz modelli sigon sehpanın fiyatı 90 TL. Sinbo markasına ait çelik demlikli semaverin fiyatı 150 TL. 28 santim boyutundaki alüminyum döküm granit ızgara tavanın fiyatı 80 TL. 6 kişilik desenli kahve fincan takımının fiyatı 40 TL. 34 santim boyutundaki Emsan Titan Granit Grill tavanın fiyatı 60 TL. 3 katlı dolap içi asılabilir rafın fiyatı 20 TL. 90 santimlik bir genişliğe sahip olan orta sehpanın fiyatı 250 TL. Farklı renk seçenekleriyle kaymaz özellikteki koltuk örtülerin fiyatları 30 TL. Müzikli kar küresinin fiyatı 170 TL. 200'e 250 santim ölçülerindeki keten görünümlü kullanım hazır düz perdenin fiyatı 30 TL. 3 çekmeceli makyaj düzenleyicinin fiyatı 15 TL. Sizlerden ricamız videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olarak destek olmayı lütfen unutmayın. Çok kullanışlı ürünlerden biri olan telefon standlı hazneli çerezliğin fiyatı 10 TL. Tezgah altı dolap kapağının fiyatı 10 TL. 15 fincana kadar kahve pişirme imkanı sağlayan Philips marka kahve makinesinin fiyatı 350 TL. Musluklu cam damacanın fiyatı 17 TL. İste gelsin diyoruz. BİM marketlerin sizler için getirmesini istediğiniz ürünleri mutlaka yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. 1 litre kapasiteli süzgeçli demliğin fiyatı 25 TL. İçerisinde 6 adet rafı bulunan raflı bez dolabın fiyatı 80 TL. Tezgah üstü olarak kullanabileceğiniz çok amaçlı duvar rafının fiyatı 20 TL. Hamur açma ve merdane setinin fiyatı 30 TL. Gelmesi çok fazla istenen ürünlerden biri olan takı ve aksesuar standının fiyatı 20 TL. 6 parçadan oluşan mini boydaki bıçak setinin fiyatı 40 TL. Çekmece içi düzenleyici organizerin fiyatı 13 TL.
1 litre kapasiteli süzgeçli demliğin fiyatı 15 TL. Bambu kesme tahtasının fiyatı 15 TL. 31 santim boyutundaki çift taraflı olarak kullanabileceğiniz kıyma doğrayıcısının fiyatı 40 TL. Farklı renk seçenekleriyle çift kişilik nevresim takımının fiyatı 70 TL. Büyük boydaki hasır sepetlerinin her birinin fiyatı 40 TL. Elektrikli olarak kullanabileceğiniz mini boydaki kek pişirici aletin fiyatı 150 TL. 500 set sahndeki şık görünüşe sahip farklı renk seçenekleriyle mermer desenli banyo setinin fiyatı 70 TL. 150 santim ebatındaki farklı desen seçenekleriyle baskılı dersiz masa örtülerinin fiyatları 15 TL. Uzun zamandır gelmesi çok fazla istenen ürünlerden biri olan makarna ve erişte kesme makinesinin fiyatı 120 TL. Farklı model seçenekleriyle dekoratif duvar saatlerinin her birinin fiyatı 30 TL. Emsa markasına ait 7 parça oluşan şık görünüşteki baharat setinin fiyatı 70 TL. Musluklu cam damacanın fiyatı 17 TL. Üçlü set sahndeki bambu kapaklı cam kavanozların fiyatları 15 TL. Takı ve aksesuar sandığının fiyatı ise 20 TL. Hisse gelsin diyoruz. BİM marketlerin sizler için getirmesini istediğiniz ürünleri mutlaka yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Çekmece içi düzenleyici organizerin fiyatı 13 TL. 1 litre kapasiteli süzgeçli zemliğin adet fiyatı 15 TL. Farklı renk seçenekleriyle çift kişilik nevresim takımlarının fiyatları 70 TL. Öncelikle videoyu izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki hafta aktörün videosuna görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.